Herkese selam arkadaşlar.
Ne?
Yepyeni video, bir, bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar ben neden Brawl Stars videosu çekmiyorum?
Oğlum mor mu oynuyor?
Çünkü dostlarım biliyorsunuz ki benim Brawl Stars hesabım kuzenim kuzenimin de.
Arkadaşlar morluda da kırmızıda da.
Her şeyi ayarlamıştı. Şu an e, kuzenime verdim hesabı. Yani bu yüzden bu bu P U B G videosunu çekiyorum. Yani bilmiyorum arkadaşlar.
Lan.
Ee, ben de bu P U B G videosunu çekeyim dedim. Hesap şu an verdim kuzenimde. Hesap şu an kuzenimde abi. İşte hesapsız kaldım. Benim hesabım hani dava açmışlardı ya. O davayı bozabilirmişim. Ee, bu yüzden bir tane hesap gerekiyor. Kuzenim dedi ki takipçilerinin şeyinden yaparsın sen dedi. Ben dedim ki tamam. Bu yüzden sizden bir tane Brawl Stars oynayan var mı?
Şimdi ben
Ee, hesap bana versin, verin. Ben buradan davayı konuşayım adamla. Neymiş derdi. Benle çektiği dert neymiş abi. Ben onunla konuşayım. Zaten var ya, sıkıldım artık.
I need a grip.
Yemin ederim sıkıldım. Ses geliyor. Ses geliyor.
Help!
Ses geliyor.
Help!
Kişi mi var? Bu bot ya. Gördüm. Emesinlik kanına be. Sen nereye oraya gittin?
Help!
Gerisi kalı.
Yalnız
Gir gir.
Help!
Oğlum ben sonunda korktum lan.
yemek bağışlısına bak.
Evet, sesleri geliyor. Helal olsun. Nasıl öldürdün dostlarım ya. Fazla konuşmayayım zaten.
Arkadaşlar silah olan var mı?
Benim fazla yok dostlarım. Yok oğlum. Ben sana vereceğim. Ne oldu?
Selamun aleyküm. Aha abi. Adamı bir dövdüm. Of, çok güzel. Adamı imha ettim. Şu an üç üç kişi öldürdük. Şuradan atlayalım. Bom. Koş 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 koş. Ya abi burası hesabım bitti ya. Siz bana bir tane hesap verin abi. Ben buradan burası ile konuşayım. Ya konuşmayacağım da şey yapacağım. İşi halledeceğim. Adamla konuşacağım yani. Adamın kodunu alacağım. Adamla konuşacağım. Ne derdin var kardeşim, sen benim hesabıma kimsin de karışıyorsun diye konuşacağım. Oğlum. Oğlum ne oluyor lan? Abi zıttım. Koku geliyor. Yemin ederim ki. Oğlum. Anasını. Şimdi gideyim bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika, bir dakika. Buradan gideceğim. Burada. Değil mi? Haritaya bakayım. Bu, buralara gideceğim. Tam dostlarım. Buralardan dümdüz gideceğim dostlarım. Şöyle tamam, buradan gideceğim değil mi? Tamam. Tamam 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 tamam. Tamam böyle gideceğim. Böyle gideceğim. Tamam. Karşıma adam çıkarsa onu bir döverim. Sıkıntı yok. Of. Ya. Şu an burası ses videosu çekmiş olurum abim. Yani Kenji vardı. yedi bin kupaydım abim. Yani bilmiyorum işte. Kenji vardı, Leon vardı. sekiz bit maksimum seviye, Leon maksimum seviye. Şeyin kostümü vardı. Rico'nun ee, şey şeyden kalan. Neyse artık. Neyse dostlarım, bir video sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Görüşürüz.